Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Ben de Bartu.
Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Bartu ile beraber, evet arkadaşlar bugün Bartu ile beraber Bombardino Crocodilo'nun en korkunç filmlerinden birisini izleyeceğiz ve çok heyecanlıyım gerçekten nasıl olacağını ve bu filmde neler yaşayacağımızı çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz de daha fazla Bombardino Crocodilo filmini izlememizi istiyorsanız kanalıma abone olup videolar katmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlara da Bombardino Crocodilo yazan herkese de kocaman bir kalp atacağım arkadaşlar.
Kocaman bir kalp.
Daha fazla atmak istemiyorum, daha fazla atmadan hadi gelin videoya geçelim.
Videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi Bombardino Crocodilo'nun o korkunç filmine başladık.
Dedik.
Gördüğünüz gibi bu Bombardino Crocodilo değil mi Bartu?
Krokodilo. Evet.
Evet şimdi arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Burada bir karakterler var ve gördüğünüz gibi ölüyor, onu öldürüyor, onu öldürüyor. Çok garip bir şeyler oluyor. Bombardino Crocodilo geldi.
Krokodilo. Ama Martino Krokodilo'nun üstünde birileri var ya.
Olamaz. Kaçın. Evet bak Bombardino Crocodilo.
O kim? Yok Krokodilo.
Evet bombasını attı Bombardino Crocodilo.
Krokodilo.
Ve bunlar ne? Bunları tanıyor musun sen?
Ben tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum bunları. Aa bak bak sopayı attı ve bak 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 bak. Bombardino Crocodilo kocaman bir bombası var ve of!
Martino Krokodilo.
Gördün mü ne yaptı?
Evet.
Böyle bir vurdu arkadaşlar, geri ona gitti. Evet şimdi Bombardino Crocodilo kendi kendini mi öldürdü? Hayır hayır hayır, öldürmedi. Aa! Düştü, gördün mü?
Evet.
Bartu bir şey soracağım. Senin bu karakterden en sevdiğin karakter hangisi?
Benimki tabii ki de şempanzini ni bananini.
O ne? Öyle bir şey mi var?
Bir tane var.
Arkadaşlar öyle bir karakter varmış. Ben bu karakteri ilk defa duydum. Bombardino Crocodilo. Evet bak ağlıyor Bombardino Crocodilo, gördün mü? Yara bandı takıyorlar ona. Arkadaşlar Bombardino Crocodilo'nun canı yanmış ve kanıyor bir yerleri.
Krokodilo.
O yüzden çok üzgün.
Evet.
Evet arkadaşlar bakın şimdi. Bakın bu da düştü. Bu karakterin ismini bilmiyorum ben arkadaşlar. Eğer siz biliyorsunuz yorumlara yazın kesinlikle. Bakın Bombardino Crocodilo ağlıyor ama sinirlenmiş gibi de.
Ela ya senin en sevdiğin karakter hangisi?
Benim en sevdiğim karakter Bombardino Crocodilo.
Al.
Ben çok seviyorum. Çünkü baksana ne kadar tatlı duruyor değil mi? Hiç zarar vermiyor insanlara.
Ya bence sen Ballerina Cappuccino'yu daha çok sevmiyor muydun ya?
Hayır, ben onu daha önce hiç görmedim.
Aa, nasıl ya?
Evet bak bak Bombardino Crocodilo'ya çok zarar verdiler. Ağlıyor o da, gördün mü?
Evet, bu da düştü üstüne.
Ya arkadaşlar gidip Bombardino Crocodilo'ya hemen şey yapalım. Yardım edelim mi? Arkadaşlar gidip Bombardino Crocodilo'ya yardım edelim. Ağlıyor çünkü. Bakın arkadaşlar onlarla savaşıyor ve Bombardino Crocodilo'yu tabii ki de dövdüler. Ama biraz önce eğer onu dövmeseler de Bombardino Crocodilo onları da dövecekti arkadaşlar. Bakın çok mutlu oldu, gördünüz mü? Herkese bir yara bandı takıyorlar çünkü hepsine zarar gelmiş olabilir arkadaşlar. Evet şimdi bakın. Evet Bombardino Crocodilo tekrardan Gelmiş ve bak bunlara yardım etti, gördün mü?
Evet.
Evet, yardım etti onlara. Bunlar ne yapıyor be? Arkadaşlar birbirlerine sinirleniyorlar ve bakın bakın. Aa, Bartu bu ne?
İşte ben de bunu bilmiyorum ki.
Olamaz. Bu ne? Gözlerine bak, ne oldu Bombardino Crocodilo'nun gözlerine?
Evet. Bombardino Crocodilo onun yüzünden kötü.
Olamaz arkadaşlar, gördünüz mü? Gördünüz mü? Bakın bakın arkadaşlar şimdi çok... Aa! Onları öldürmeye çalışıyor.
Evet, o üstündeki adam yüzünden.
Arkadaşlar Bombardino Crocodilo çok iyi demiştik ama şimdi hiç iyi bir karakter olmadı.
Evet, üstündeki adam yapıyor onu.
Kötüye dönüştü şimdi. Evet, üstündeki o karakter bunu kötüye dönüştürdü arkadaşlar. Aa, bunları öldürüyor. Olamaz, öldürdü.
Evet.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bombardino Crocodilo çok tehlikeli bir karaktermiş arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Çok tehlikeli bir karaktermiş. Artık sevmiyorum bu Bombardino Crocodilo'yu Bartu ben. Artık sevmiyorum. Bak bak bunlar ağlıyor çünkü gerçekten kardeşleri galiba öldü, gördün mü?
Yo. Evet.
Bak evet, bak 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 buna sinirlendi, bak bak nasıl hareketler yapıyor. Olamaz. Nereye gitti? Aa, <laughs> gördün mü Bartu ne oldu?
Evet.
Aa, kavuştular. Bunlar sevgili galiba. Bunlar sevgili mi sence?
Kimler?
Bombardino Crocodilo ile diğeri.
Hayır.
Bir tanesi sevgili değiller mi? Aa, dövdüler, bakın bunu dövdüler.
Değil.
Bu çünkü çok kötü bir karakter. Bak bak bak. Bak bunlar işte.
Hayır ama çünkü Bombardino Crocodilo ona yardım etti ya daha demin gördün.
Aa, evet arkadaşlar şimdi sıradaki filmimize geçtik. Bak böyle kocaman bir bulutlar var. Bir tane adam var. Görüyor musun? Bak bankada oturmuş ve şu an koşuyor.
Evet.
Nereye koşuyor acaba? Bir acelesi var galiba.
Evet.
Bak geldi. Burada ne yapıyor? Bir şey. Evet arkadaşlar bakın bak bak bak. Uçak bileti alıyor bir tane.
Evet.
Evet, bir tane uçak bileti alacak ve galiba gidecek arkadaşlar.
Kaldı.
Evet, uçak biletini aldı ve bildiğiniz başka bir yere gidiyor.
Gidiyor.
Şimdi valizini hazırlıyor.
Evet.
Bak evet, şimdi adam bakın valizini de hazırladı. Evet, her şey okey, mükemmeliz, gidiyoruz tatile, her şey hazırlandı. Ve uçağa binmek için havalimanına geldi arkadaşlar ve uçağa bindi. Evet. Şimdi ne olacak? Bak bak bak, etrafta bir şeyler var.
Evet. Bombardino Crocodilo.
Bombardino Crocodilo gördün mü?
Evet.
Birisi çok bir tane kafesin içine koymuşlar Bombardino Crocodilo'yu.
Krokodilo.
Bakın görüyor musunuz? Ne kadar korkunç bir Bombardino Crocodilo bu. Bartu ne kadar korkunç bu.
Evet.
Olamaz. Arkadaşlar bakın şimdi. Aa bak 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 bak. Neler oluyor bak. Bombardino Crocodilo için kocaman herkesi çağırdılar.
Krokodilo.
Çünkü Bombardino Crocodilo'yu yakaladılar ve onu asla bırakmayacaklar galiba arkadaşlar.
Evet. Anlayacaklar.
Bakın yeşil yeşil şeyler püskürüyor yukarıya. Görüyor musunuz?
Evet.
Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar evet evet olamaz, uçağa da geliyor yeşil şeylerden.
Evet.
Şimdi pilotlar nasıl aa, uçağın içine de geliyor.
Uçağa giriyor.
Olamaz. Bombardino Crocodilo bir zehir mi saldı yoksa? Bakın arkadaşlar, çıkıyor mu?
Evet.
Olamaz. Arkadaşlar görüyor musunuz? Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Bombardino Crocodile'in özel güçleri gördünüz mü arkadaşlar? Özel güçleriyle herkes zehirledi bildiğiniz. Herkesi zehirledi arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Herkesi öldürdü bu resmen. Herkesi öldürdü ya.
Aa bakın evet ölü var. Arkadaşlar Bombardino Crocodilo. Aa! Bombardino Crocodilo'ya dönüştü.
Yine krokodilo.
Arkadaşlar o bindiği uçak Bombardino Crocodilo'ya dönüştü.
Yine krokodilo.
Bakın ne kadar korkunç, görüyor musunuz? Olamaz. Aa! Arkadaşlar bakın. Gördün mü Bartu ne kadar korkunç bir şey.
Evet. Kaçıyorlar.
Herkes kaçıyor çünkü Bombardino Crocodilo'ya dönüştü o uçak. Çok korkunç bir uçağa dönüştü. Olamaz, ateş püskürtecek. Olamaz. Kaçın kaçın. Aa, havaya doğru gitti. Abo bu adam peşine mi takıldı yoksa?
Evet.
Olamaz. Evet Bombardino Crocodilo'ya dönüştü. Bak bak bak, herkes onu kurtarmaya çalışıyor. Bak bak bak, Bombardino Crocodilo ağzından ne püskürtüyor Bartu, ateş püskürtüyor.
Evet.
Herkesi öldürecek şimdi Bombardino Crocodilo. Olamaz. Herkesi öldürecek. Evet arkadaşlar. Bakın ben bu videoyu burada kapatıyorum çünkü gerçekten Bombardino Crocodilo videosunu daha fazla, filmini daha fazla izlersek gerçekten başımıza kötü şeyler gelecek ve Bombardino Crocodilo evimize gelebilir arkadaşlar. O zaman daha fazla Bombardino Crocodilo hakkında video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videolar atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.